Nerede bu ayol? Safiye!
Canımın içi geldim.
Ha, korkunun ecele faydası yok yavrum.
<laughs> Ne yapacağım ben şimdi?
Ne yapacağını ben sana söyleyeceğim, gel.
Bu ne?
Şapkalarla mı yıkayacaksın?
Allah! E dışarıdan geldim. Dışarıda saçım falan böyle dağılmasın diye. Böyle şapkayla olsun, ne olur süsüm bozulmasın.
Ha. Olsun. Süslü kokanan benim.
Süsüm var.
<laughs>
Ne yapacağız biz şimdi? Allah.
Sen ne yapacağını bilmiyor musun?
Aa, çamaşırlar.
Bana yaptırırken iyiydi böyle o bilmem ne yap diye diye.
Hii, yani misilleme yapacaksın değil mi?
Çamaşırlar orada.
Yandık. Allah Allah. Ben şimdi şöyle bir hemen ağzımın içine girmesin. Anam bu ne kadar donları bana mı getirdiniz? Aa.
E benim donlar ne olacaktı, bana da getirdiniz.
Uuu.
Sen bir kere onun tersini tersini çevir.
Dur bir dakika. Bir dakika şöyle bir. Bu mayoymuş hayatım.
E görmüyorum, kör müyüm ben?
Ah, gelen müşterilerin, gelen müşterilerin mayosu.
Mayo oldum.
Ben şu saatimi de çıkartayım bari. Yüzüğümü de çıkartayım.
Hı.
Şöyle. Sana verebilir miyim canım? Hı. Evet. Şöylece ne? Bu da bir şortmuş. Anam ne kadar şort var. Hep mi bunların böyle şortu bilmem ne?
Oldu Safiye, görüşürüz.
<laughs>
Canım benim.
Evet. İşte bak. Aha, ben koyuları, koyuları bir taraftan yıkayalım.
Ay Safiye'm benim. Kokamadım mı? Ne oldu be?
<laughs>
Kız. Yok bir şey, sen önüne bak.
Ne yaptın? İşte budur. Önce <laughs> şöyle serpiyorum.
Tamam, kısa günün kârı Allah'ım. Hayır şey, içini dış şey yapsana.
E, şeyin ne yapacağım?
E, üstten olur mu?
Yap. Hayır, şimdi köpürtüm. Bülent Hanımcığım bak.
Aşk.
Bu çamaşır böyle yıkanır. Ben küçüklüğümden beri bir,
Onu esas ayağıyla böyle ezerek.
değil mi?
Tabii eskiler öyle yaparlardı.
Hmm. Ya.
Sen onu şimdi ters yüz et.
İçini dışını. İçini Allah, adamların içi dışı birbirine çıktı.
Ay Allah kahretsin.
<laughs> Allah. İçi dışı çıktı birbirine. Ay kim bilir kimin bunlar.
Ne bileyim ben hangi pisi.
Hmm, şuraya bak.
Allah kahretsin inşallah.
Yani sen bana geçen haftanın şeyini, kinini çıkartıyorsun gibi geldi bana bu.
Bu senin mi yoksa?
Ha, ben küçüklüğümden beri ben çamaşır kamış.
Sen. Bu senin mi?
Ha, aa. İşte bu.
Bak terbiyesize bir de.
Şuraya bir bak. Bu otel çalışanların kıyafetleri galiba Bülent Hanımcığım. Şuraya bir bak sen.
E bir dakika pardon.
Aha.
Bu şeyi hala daha yaptırılmadı mı bu çamaşır makinesi?
Ne? Yok hayatım bozuldu. Bu nasıl bir iş?
E bozuldu da bunun tamiri neden yok?
Bozul. Ne bileyim ne e, televizyonun kablosu çatıda da yok.
Aa, ne saçma.
Ondan sonra aa yoksa ceza olarak mı yıkattırıyorsunuz bana?
Ha doğru, ben bunak melahat. Bunu sana ceza olarak doğru.
Ben size yaptırdım diye. Ben bence biliyorum bu intikam.
Ama sen çok çok yaptın bana. Bana çok eziyet ettin sen.
<gasps> Ben biliyorum.
Tabii.
Huh, kaç tane de?
Bak ama bak bak.
Herhalde.
İşte bu ya.
Herhalde yavrum.
Aa, intikam çok büyük oldu.
Garip Safiye'm benim.
Şuraya bir bak sen. Bu da kimin şortuysa bilemedim.
Ama ne bileyim ben kimin.
Ne kadar çalışan var bizde, görüyorsunuz değil mi?
Herhalde. Bu şey mi? Ee, giyenin leşi mi?
Bu, bu suyun simsiyah.
Simsiyah oldu yoksa o siyah mı şey ve renk verdi?
Bu siyah renk vermedi. Kir, kir.
Allah cezanı versin inşallah.
Kirlenmiş o kadar ya. Sorma, sorma.
Pis.
Yani kirlenmiş. Habire bak.
Şunun keşke kime ait olduğunu anlasaydık da.
Ay şuna bak. Habire do şey habire şort. Habire şort. Şuna bak anam. Ay tenleri de değdi. Şuraya bir bak sen. İki su yapmam lazım. Ondan sonra da durulayacağım.
Ka- kaç iki su. Burada şimdi üst pisliğini atıyorsun.
Uh. Aynen öyle.
Ee, o öyle olmaz.
Aynen öyle. Şuraya bir bak. Ne kirlilermiş anam. Böyle bir kir mi olur? Neyle böyle?
Şeyini altın içini dışına çıkar.
Ama ben sana bir tane şort yaptırttırmıştım. Öyle bu kadar on tane şort
Ay içini dışına çıkarsana ya. Üstten olmaz o. Çıkar.
çıkarttım anam. Bunlar her şeyleri değmiş bunların içine.
Ver bakayım bana. Değmiş mi değmemiş mi? Bırak şunu.
<laughs>
Allah cezanızı versin.
Ay sabahtan beri koklama öldüm. Burnumun direği düştü.
Yok kız o kadar da değil. Sen de çok bokçusun Safiye.
Evet. Evet evet direğe düştü. Ne kadar terlemişler. Ne kadar terlemişler.
E ne yapsın insanlar?
Bildiğin gibi ya. Şuna bak.
Fazla kendini açıyor.
Şunun kirine bir bak.
Simsiyah leş.
Şu kire bak. Kir boya falan değil.
Leş evladım.
Ne kadar.
Leş.
Hiç bildiğin hiç mi bunlar?
Hemen onun suyu değiştir.
Yıkanmamışlar bunlar anam. Hiç mi bir şey yapmamışlar? Olduğu gibi atmışlar. Bir de koku bildiğin gibi değil. Ay.
Ay.
İşte ya.
Sus Safiye Allah aşkına.
Ama ama
Koku moku deme, ben en büyük tikim benim.
e, ama anladık da ya, ama kaç tane bana şort yıkattırdın.
Yok. Neyse ben gidiyorum. Ne yaparsan yap. Bana ne?
O zaman
Şeytan azapta gerek. Ben gidiyorum.
zaten su aktivitelerinden elim kolum kalkmıyor. Mahvoldum, yoruldum, kaslarım, maslarım, bileklerim tutmuyor. Bir de bana elde çamaşır yıkattırdın Bülent Hanım ya.
E ne edeyim, ne yapayım? Şimdi e, müdür oldum. Ben de mi yapayım? Ne istiyorsun benden?
Yok sen bir şey yapma. Sen bizim başımızın tacısın.
Derdin ne?
Sen bir şey yapma.
Hadi bakalım.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben gidiyorum.
Sen gidiyor musun? İyi.
Ha, sen de kızları çağır.
Ben de bunu yıkayayım. Tamam.
Göster.
Tamam.
Buna göre şey yapsın.
Yıkasınlar, yardım etsinler biraz değil mi?
Hmm, hmm.
Bu kadar yardımcım var yani.
Hadi. E yani yani.
Hiç bana da kıyamaz zaten.
Bismillahirrahmanirrahim. Bay bay Safiye'm.
Kıydık. Hadi güle güle canım benim.
Hadi anam.
Bayağı da bütün çamaşırları yıkattırdın, sağ ol.